R Y G Y O. R Y G Y O. Evet. R Y G O ne diyor arkadaşlar? beş lira demişiz bak. beş lira olmuş. beş liraya gelmiş. R Y G O'ya biz ne demişiz? Hemen bakalım şuradan. Şimdi arkadaşlar R Y G O'nun en son çalışması epey olmuş, biz buna bakalım. Bakalı bayağı olmuş. R Y G O direnç görmüştü. Hedef görmüştü herhalde değil mi? dokuz yüz on altı, dokuz yüz elli altı. Bakın e, aşağıda gelebileceği seviyeleri varmış R Y G O'nun. Görüyor musunuz? Aşağıda gelebileceği seviyeleri varmış. Önlem almak lazım. Yukarıda altı on beş, aşağıda gelebileceği seviyesi var. R Y G O bu şekilde maalesef. Hala devam ediyor. Bir bakalım yine. Kontrol edelim. R Y G O yukarıda altı on beşi var. Aşağıda dört elli ve üç yetmiş beşi var demişiz destek seviyelerine. Şimdi e, altı on beş herhalde tepki yükselişine istinaden aşağının önlemini almak lazım demişiz. E, şurada bir trendi var. E, bu trend de biraz aşağı gelmiş. Şuralarda altı on beşmiş ama buraya gelince beş seksenlere kadar düşmüş. Yani altılara kadar düşmüş. beş doksanlara kadar hatta. beş doksanlarda direnci var. Aşağının önlemini almak lazım. Yukarıda e, den ziyade aşağıya önlem almak lazım demişiz R Y G O için. E, evet. Hala dediğimiz gibi arkadaşlar. R Y G O'ya yukarıda direncini yakın vermişiz. Aşağıda desteğini fazla vermişiz fark ettiyseniz. Yani demişiz ki bu hisse e, aşağıya önlem almak lazım. Yani bu hisse yönünü aşağı çevirmiş kısa bir süreliğine. O kısa bir süreliğine aşağı çevirdiği için aşağının önlemini almak lazım demişiz. E, dediğimiz gibi de olmuş. Bu da nokta atışı yani. Hala geliyor işte bakın. Sıkıntı yok. E, endeks o kadar iyi oldu, yükseldi ama bu hisse aşağı geliyor. Niye? Niye acaba? Ben analiz yaptım diye değil herhalde. Hissede baskı var arkadaşlar. Aşağı baskı var yani. Manipüle mi ediliyor artık, bir şey diyemeyeceğim yani. Hala aşağıda gelebileceği destek seviyeleri var yani. Ha belki endeksten dolayı o destek seviyeleri biraz yükselmiş olabilir ama hala yüzde ona kadar destek seviyesi var. İşte buradan tepki alımı yaparsa da yukarı tekrar yükselecek. Yani ben fazla bir şey söyleyemiyorum. beş doksan görünüyor şu anda. beş doksan. Ee, şu beş doksan ekleyelim. beş doksanda direnç yapmış. beş doksan üstünde yani hatta altı on beş, altı yirmi kapattığı zaman tekrar bakarız. yüzde ona kadar daha hala aşağıda gelebileceği seviyesi var. Ee, zayıf e, şu anda yüzde ona kadar önlem almak lazım yani. Endeks bu şekilde olduğu sürece dört elliler bakın. Hala dört elli. Ha ben bir de oraya üç yetmiş beş yazmışım.
Şu anda mevcut endekse göre dört elli zaten. Endeksle ilgili bir problem olursa üç yetmiş beşe kadar da gelebilir demişiz yani. Yani bakın ta ne zaman söylemişim. Ne zaman bakmışım ben buna? Nokta atışı bir analiz daha yani. O zamanlar söylemişim zaten hissede. on bir Eylül. on bir Eylül'de bakmışım. Aradan bir ay geçmiş. Hala dediğim gibi. Yani e, dört elli ve üç yetmiş beşlere kadar önlem alıp e, o şekilde beş doksan ve altı on beş kırarsa ileride tabii ki de seviyeleri var. Şimdi buralara ya dört elliden ya üç yetmiş beşten daha sonra yukarıda o şekilde yükselişi beklenebilir demişiz. Şimdi e, ileride tabii ki de tepki alımı yaparsa işte yüzde on altıya kadar da var yani. Bir büyük bir tepki alışı var bunun. İşte ne zaman yapar? Ee, şu anda zayıf. dört elliye kadar önlem almak lazım ama yüzde on yedisi de varmış. yüzde on yedi ne yapıyor işte şu anda mevcut seviyesinden? Yani güzel tepki alımı yüzde on yediymiş. yüzde on yedi de evet yüzde on yedi şuraya denk geliyor. Bir bakalım hemen şurada yüzde on yedi nereye denk geliyor? İşte şurası işte. beş doksan. beş doksana denk geliyor. Yani tepki alımı dediğim yer beş doksan. Orayı kırması lazım aslında. beş doksan. beş doksan, altı on beş. İşte dediğim gibi üstüne kapanış yaparsa orada bakarız arkadaşlar. Orada bakmak lazım. Hala devam ediyor. Evet. Şu anda hala devam ediyor. Şimdi sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Evet. Sıradaki hisseden devam edelim. Evet. E, neler demiş arkadaşlarımız? Ne yazmış bu ya? Ne demiş bu? <laughs> Birisi bir şey demiş öyle. Uçacak uçacak yine. Yine gelmiş bir arkadaşımız uçacak uçacak. Ya bırakın arkadaşlar böyle jargon kelimeleri ya. Uçacak, kaçacak. Biraz mantıklı olun. Hiç yakıştıramıyorum size. Biraz böyle oturaklı konuşun arkadaşlar. Hocam iyi akşamlar. Günlerdir yazıyorum Berkosan'a. Tamam buldum seni. Berkosan. Berkosan'a biz bakmadık mı? Bakarız tamam. Acele yok. Açsel hocam kaç gündür bekliyorum demiş. Ya boşuna bekliyorsun Muhammed. Açsel'e baktık biz. <laughs> Açsel'e biz baktık. Sen boşuna bekliyorsun ya. Açsel'e baktık. Açsel'e ne zaman baktık? Kaç gündür bekliyorum dedin? Kaç gündür? Biz Açsel'e dokuz Ekim'de bakmışız yani. Aradan dört gün beş gün geçmiş. Sen dedin kaç gündür kaç gündür yani. <laughs> Kaç gün önce? Yani bugün ayın kaçı yani? dokuz Ekim'de bakmışız. Oradan izleyebilirsin. Bence pek bir değişiklik yok aynı. Aradan beş gün geçmiş. Sen dediğin gün bakmışım herhalde ben. Sıkıntı yok yani. Muhammed izle kardeşim. Bakmışız.
dokuz Ekim videosundan izleyebilirsin. Hocam nasıl yatırım yapmamız gerekiyor demiş. O nasıl soru ya? Berkay. O nasıl soru? Nasıl yatırım yapmak gerekiyor? Neye yatırım yapmak gerekiyor? Ne şekilde mi? Yani strateji soruyorsan strateji videom var benim. YouTube kanalımdan izleyebilirsin. Eğitim, e, Gold üye olup eğitimlere katılabilirsin. Uzaktan eğitime. Öyle burada hemen iki dakikalık lafla olacak işte. Berkosan demiş. Berkosan'a